Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle hangi kasalara yatırım yapmalıyız bunun hakkında konuşacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi CSGO'nun pazarında ana sayfada full kasalar var. Bayağı bir yükseldi fiyatları çünkü. Son 2 ayda özellikle bayağı bir yükseldi. Şimdi ve hangilerine yatırım yapmalısınız? Bunu söyleyeyim bir arkadaşlar öncelikle. Dreams'e yapmayın. Yani bunu herkes bilir zaten yapmamanız gerektiğini. <clears throat> Yani grafikten de belli oluyor arkadaşlar zaten. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok. Ama şunu söyleyeyim. Bu biraz düşecek. Yani çok az bir düşüş yaşayacak. Bir 15 liraya falan kadar. 15 liradan sonra yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü tekrar yükselecek. Bu kasa özel bir kasa. Diğer kasalar gibi böyle işte yeni çıktığında 100 liraydı. Şimdi 2 lira falan böyle olmuyor bu kasalar. Onu bir önceden söyleyeyim. <clears throat> Çünkü topluluktaki kişiler yaptı bu kasayı. O yüzden böyle güzel skinler falan var içinde. Şimdi Clutch yükselir arkadaşlar. Yükselmeye devam edecek. Eldiven kasası aynı şekilde. Kırık diş aynı şekilde. Spectrum 2 aynı şekilde. Firar yükselir. Yılan ısırığı da bayağı yükseldi. Bu da yükselmeye devam edecek. Bunlar yükselir. Yani bu sayfada Dreams hariç hepsi yükselir kasaların. <clears throat> Gamma kasası da yükselecek. Parçalanmış pek önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü riskli arkadaşlar. Yani parçalanmışa pek güvenmemek lazım. Ben eskiden yatırım yapmıştım buna. Şuradayken almıştım. Şurada falan satmıştım herhalde. <clears throat> O zamanlar yatırım yapmıştım. <coughs> Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, hastayım. Zaten birkaç gündür video gelmiyor o yüzden. Hala da hastayım. Daha düzelmedim yani, sesim de değişik gelebilir o yüzden. Kusura bakmayın. Evet. Chroma 3 yükselir. Yükseleceğine inanıyorum. Daha görmüş olduğunuz gibi zaten şurada bayağı bir yükselme yaşamış. Sonra düşmüş. Sonra tekrar yükselişe geçmiş. Yani bu bir düşer bir yükselir. Yani şurada falan almanızı tavsiye ederim. Yani şu da böyle bir çizgi oluşturacak zaten. Şöyle bir çizgi. Buradan sonra böyle yükselmeye devam edecek. Böyle böyle gidecek arkadaşlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şimdi Prisma 2 pek önermiyorum Prisma 2. Yani önceden öneriyordum aslında. Neden önermiyorum? Bu kasadan da ümidim yok.
Çünkü bu hep sabit arkadaşlar. Yani ya 20 kuruş artıyor ya artmıyor yani. Pek gereği yok. Chroma 2, Chroma 2 yükselir. Buna yatırım yapabilirsiniz. Tehlikeli bölge şimdi yapmanızı önermiyorum. Önceden yapsaydınız daha karlı olurdu. Ben de yaptım hatta buna yatırım. 80 kuruşken falan aldım. Evet. <clears throat> Anka operasyonu silah kasası yatırım yapılabilir. Neden olmasın? CS20 yapılabilir. Neden olmasın? Bu da aynı şekilde. Spectrum yapılabilir. Bu arada CS20'ye bir geri döneceğim. Bir şeye bakacağım. Evet. CS20 tam şu an arkadaşlar. Yatırım yapmanın tam şu anı CS20'ye. <clears throat> Böyle bir yükseliş yaşayacak bak. Aynı bu şekilde bir tepe oluşturacak. 3.34, 2.59 böyle bir yükseliş yapar arkadaşlar. Güzel kar elde edebilirsiniz. Eğer büyük yaparsınız yatırımı. Spectrum kasasına bir bakalım. <clears throat> Bu kasa da daima yükselir. <clears throat> İçindeki şeyler çok güzel arkadaşlar. Çünkü mesela AK-47 avcılık USP Neo, AWP Z, M4 A1S Decimator. <clears throat> Bu arada şunu da hatırlatayım. Önceki videolarda da söyledim. Kasanın içindeki skinlere ve çıkan bıçaklara bakacaksınız. Yani bir 3 liralık bir kasayla eldiven kasası bir olmuyor ya da firar. Çünkü atıyorum firarın içinden kelebek çıkıyor arkadaşlar. Ama o 3 liralık kasanın içinden mesela pala bıçağı çıkıyor. Pala kasası mesela. Ya da ufuk kasası. Bakın AK-47 Neon tamam bak bunlar güzel, o kadar kötü değilmiş. Bu kasa yükselir. Bıçak olarak pek iyi bir şey vermiyor. Yani %100 kelebek çıkacak demiyor. Yani düşük ihtimal. Ama yükseleceğini umuyorum. Yani bu 3.50'ye kadar falan çıkar. Önümüzdeki 3 ay içinde en az. Broş. Broşlardan pek anlamıyorum arkadaşlar ama bir grafik oğlum, bu nasıl grafik lan? Bir 200'e bir 140'e bir 200. Bununla alsat yapılabilir de aslında. Evet, alsat yapılabilir aslında. Mesela şuradan alırsınız, bunu alırsınız. Bu da satılır. 170'e çıkar satarsınız ama Steam komisyon kesiyor galiba. Ne kadar kar edersiniz bunu bilemem. Ama 200'den satsanız bayağı bir kar edersiniz yani. Bir 40 lirası falan var yani. <clears throat> Yaban ateşi olabilir. Yatırım yapabilirsiniz. Ondan sonra Prizma var arkadaşlar. <clears throat> Prizmaya da yatırım yapabilirsiniz. Gölge kasası, bu da yükselecek. Buna da yatırım yapabilirsiniz. Prizma 2'ye yapmayın ama buna yapın yani. Bunu öneriyorum. M4A4 İmparator içinde iyi olan Deagle varmış. <clears throat> Evet. Aslında bu da çok sabit ama bunun fiyatı en azından 2'ye nazaran biraz daha yüksek. Bu 2'ye kadar çıkar. 2 liraya kadar çıkar. <clears throat> Gölge kasası, bu aslında o kadar popüler bir kasa değil diyecektim ki içindekileri görünce öyle demeyeceğim <laughs> arkadaşlar, vazgeçtim. <clears throat> Bu kasa yükselir arkadaşlar, rahat yükselir. Yani içindeki gölge hançerleri bir tek kötü olmuş. Onun harici şu skinler bayağı iyi. Yani şu ikisi, bir de şu. Onun harici o kadar iyi skinler değil. Çöp yani onun harici. <clears throat> Tümüne tıklayayım. Ay. Evet, bu yükselir. Her türlü yükselir. Fakat tek bıçağı kötü. Yani bu o yüzden 4 lira. Yoksa bu yani bıçağı da kelebek falan yazsa herhalde burada sadece firar gibi olurdu. Ya da gölge hançerleri değil de <clears throat> son derece nadir bir bıçak yazsa yine olurdu arkadaşlar. Yani bir 5.50'ye kadar falan çıkar bu. <clears throat> Bir de bu söylediklerim hani en fazla 3 ay içinde olur arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Pala kasası <clears throat> Pala kasası pek önermiyorum aslında. Yani pala kötü ama bunlar iyi yani. Şu kırmızılar iyi var. Diğerlerinde o kadar iyi bir skin yok. <clears throat> Yani yatırım yapsanız da bir şey diyemem aslında. Çünkü yükselecek gibi duruyor ama ben önermiyorum arkadaşlar. Parçalanmış. E, bu 19 lira. Bu yükselir arkadaşlar. Bunu şimdi alırsanız kâr edersiniz.
<clears throat> Başka kasa kaldı mı? Kalmadı herhalde. Bir göz gezdirelim şöyle. Ha, kalmış daha. Bravo falan var, aklıma geldi şimdi. Silah kasalarının hepsi yükselir. Fakat bu fiyat biraz fazla yani biraz düşmesini bekleyip öyle alabilirsiniz. Gerçi düşmez de her neyse. Hydra 221 olmuş. Hı. Hydra daha yükselir. Şimdi bile alabilirsiniz. Her türlü yükselir. <clears throat> Önce operasyon 15-21. Bu kasayı pek bilmiyorum. O yüzden bunun hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Chroma yükselir. Her türlü yükselir. Ha, silah kasası 2 de yükselir. Yani silah kasaları hepsi yükselir. Şimdi biraz Bravo'dan bahsedeceğim. <clears throat> Evet. 650 lira olmuş. Bravo. Ondan sonra şimdi biraz düşüş yaşamış. Bunu almanın vakti aslında. Şu an alabilirsiniz bunu. Tekrar böyle bir grafik çizer bu. Zaten tam onu çiziyor yani. Şuralara falan gelir. 800'e çıkar. <clears throat> Evet. Bunu da anlattığıma göre arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Oyun videosunun gelmesini de istiyorsanız yorumlara yazın. Ondan sonra bildirimleri açarsanız ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.